Merhaba arkadaşlar, kaldığımız yerden yine devam ediyoruz. Yedincisi, Müslümanın yemesi, içmesi, oturup kalkması, evi, sokağı, çarşısı, pazarı, onun sanat telakkisini, ruh zerafetini, gönül inceliğini aksettirici bir mahiyette olmalıdır. Bu açıdan da bazı kılık ve kıyafetlere avamca bir gözle bakıldığında dahi onda estetik zevkin olduğunu söylemek çok zordur. Bu cerbezeli soruya, yani e, mimariyle eşyada yapılan, cansız eşyada yapılacak estetikle e, insanı kıyaslamakla bir cerbezeci, ondan sonra akıl karıştırıcı bir cevap vermiş. Buraya geçmeden önce FETÖ'nün, Fethullah Gülen'in grubunun fikren ve uygulama yönünde devamı olan bir takımın videosunu yayınlayacağız. Bu takım da daha önceden söylediğimiz gibi FETÖ'nün ikinci üç müthiş darbesinden ikinci ve üçüncü darbeleri de hala devam etmekte. Ha birinci darbede bir şeyler yapıyorlar ama en bariz olanları daha çok iki ve üçüncü darbeleri. Lakin halkımız bu fitnenin hala farkında değil. Bahaneleri ise alternatifimiz yok. FETÖ için de halbuki aynı şeyleri söylemişlerdi. FETÖ'yü manen, maddeten destekleyenler on beş Temmuz'dan önce niye oraya gönderiyorsunuz dediğimizde işte alternatifimiz yok diyorlardı onlar da. Halbuki on beş Temmuz'dan sonra öyle maddeten manen destekleyen din kardeşlerimiz, nur talebeleri arkasından demedikleri lafları bırakmadılar. Halbuki Müslüman sokulduğu yerden bir kez daha sokulmaz. Şimdi videomuza bakalım. Fatih Yağcı'nın videoma telif atma sebebi olan kızlarla konuşması aynen şöyle. Dedim ki çarşaf mı daha takvalı yoksa pardüsü giyip insanların ön yargılı olarak bakmayacağı ve elbise olarak onlara tebliğ hususunda daha faydalı olmak mı daha takvalı dedim. Sınıfın tamamı çarşaf dedi. Biraz da hani bazı arkadaşların baskıcı yapısından dolayı bir kelimeyi anlayamadım. Pardüsü giyelim ve daha iyi tebliğ yapalım ve daha fazla sevap olur. Benim niyetimi Allah biliyor diyen arkadaşlar çıkamadı. Mahalle baskısı, toplum baskısı diye. Orada kızlarla konuşuyor. Her nedense beni ikna edemediniz ya. Ya çarşaf biraz korkutucu değil mi bazıları için?
Görüldüğü üzere Gülen'in hitabetini ön plana, dinini arka plana atarak konuşmuş. Ne demiş? Müslüman hanımların elbiseleri ruh zarafetimiz ve gönül inceliğimizi yansıtmalı. Kaba, sabah, iğreti duran elbiselerde, yani çarşaflarda bu yok. Başta Müslüman hanımlara bakıldığında imrendiren, estetik ve romantik hissiyatı kıpır kıpır oynatan bir zarafet ve çekicilik olmalı. Yoksa o elbisenin ne anlamı olur ki? Elbise dediğin göze ve zevke de hitap etmeli, iştah açmalı. Şimdi bunu diyen adam ne demeli? Bunu diyen Müslümanlıkla alakası olmayan bir modernist veya moda tasarımcısı olsa hani bu cümlelere anlaşılabilir. Lakin bu adam modernist bilen olmadığına göre dini elinde tuttuğuna, bir de bu adam adam olması münasebetiyle kusura bakmayın ben bu adama deyyüsün alası derim. Bu anlayış değil midir ki Müslüman kadınlar arasında kıskançlığa, israfatı, endam teşhirciliğini ve derken kimlik, şahsiyet kaybını ön plana çıkarmıştır. Hele hele bu işe bir de dini kılıf uydurdunuz mu artık gerisini siz düşünün. Bakınız Bediüzzaman Hazretleri, kusura bakmayın biraz gerildim. Bakınız Gülen'in alet ettiği Bediüzzaman Hazretleri tesettür hakkında ne diyor? Birinci hikmetinden sadece bir yeri okuyacağım, bir kısmını okuyacağım, tamamını değil. Tesettür kadınlar için fıtridir ve fıtratları iktiza ediyor. Çünkü kadınlar hılkaten zayıf ve nazik olduklarından kendilerini ve hayatından ziyade sevdiği yavrularını himaye edecek bir erkeğin himaye ve yardımına muhtaç bulunduğundan kendini sevdirmek ve nefret ettirmemek ve istiskale maruz kalmamak için fıtri bir meyli vardır. İstiskale, yani soğuk düşürmemeye maruz kalmamak için fıtri bir meyli vardır. Hem kadınların on adetten altı yedisi ya ihtiyardır ya çirkindir ki ihtiyarlığını ve çirkinliğini herkese göstermek istemezler. Ya kıskançtır, kendinden daha güzellere nispeten çirkin düşmemek veya tecavüzden ve ittihamdan suçlanmaktan korkar, taarruza maruz kalmamak ve kocası nazarında hiyanetle müttehem olmamak için, suçlanmamak için fıtraten yaratılış itibariyle tesettür isterler.
Hatta dikkat edilse en ziyade, en fazla kendini saklayan ihtiyarlardır. Ve on adetten ancak iki üç tanesi bulunabilir ki hem genç olsun, hem güzel olsun, hem kendini göstermekten sıkılmasın. Malumdur ki insan sevmediği ve istiskal ettiği, ağır gördüğü, sıkıldığı adamların nazarından sıkılır, müteessir olur, tesirinde kalır, üzülür. Elbette açık saçıklık kıyafetine giren güzel bir kadın, bakmasına hoşlandığı namahrem erkeklerden ondan iki üç varsa, ondan iki üçünden hoşlanabilir, yedi sekizinden istiskal eder. Yani uzak durur. Sevmez bakmaz, bakmalarından. Hem tefahhuş ve tefessüh etmeyen, fahişe olmayan, artık fıtratı bozulmuş, kokuşmuş olmayan bir güzel kadın, nazik ve seri tesir olduğundan, çabuk tesir altında kaldığından, etkilendiğinden, maddeten tesiri tecrübe edilen, maddeten de tesiri var, belki semlendiren, zehirlendiren pis nazarlardan elbette sıkılır. Hatta işitiyoruz, açık saçıklık yeri olan Avrupa'da çok kadınlar bu dikkati nazardan sıkılarak, böyle dikkatli bakmalardan sıkılarak, bu alçaklar bizi göz hapsine alıp sıkıyorlar diye polislere şekva ediyorlar, şikayet ediyorlar. Demek medeniyetin ref-i tesettürü, tesettürü kaldırması hilafı fıtrat, yaratılışa zıttır. Kur'an'ın tesettür emri fıtri olmakla beraber, yaratılışa tam uygun olmakla beraber, o madeni şefkat ve kıymetdar birer refikayı ebedi olabilen kadınları, refikayı ebedi olabilen kadınları, yani ebedi hayat arkadaşı, sonsuza dek hayat arkadaşı olabilen kadınları tesettür ile sukuttan, alçaklıktan, alçalmaktan, zilletten, aşağılıktan ve manevi esaretten ve sefaletten kurtarıyor. Hem kadınlarda ecnebi erkeklere karşı, yabancı erkeklere fıtraten korkaklık, tahavvüf var. Tahavvüfse fıtraten tesettürü iktiza ediyor, gerektiriyor. Çünkü sekiz dokuz dakika bir zevki cidden acılaştıracak sekiz dokuz ay ağır bir velet yükünü zahmet ile çekmekle beraber hamisiz bir veledin, babasız bir veledin, çocuğun terbiyesiyle sekiz dokuz sene o sekiz dokuz dakika gayrimeşru zevkin belasını çekmek ihtimali var. Ve kesretle vaki olduğundan, maalesef bu çok olduğundan cidden şiddetle namahremlerden fıtratı korkar ve cibilliyeti, ahlaki özelliği de sakınmak ister. Fıtratı, ahlakı, tesettürü istiyor.
Ve tesettür ile namahremin iştihasını açmamak ve tecavüzüne meydan vermemek zayıf hılkati emreder ve kuvvetli ihtar eder. Ve bir siperi ve kalası çarşafı olduğunu gösteriyor. Allah'a emanet olun.